Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Devlet medyası Gurbanguly Berdimuhamedov'un izin gününü nasıl geçirdiğini anlattı. 5 Eylül Pazar günü, TDH Devlet Haber Ajansı, Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un izin gününü nasıl geçirdiğini bildirdi. Devlet Başkanı sabah erken saatlerde tatbikat yaptı. Ardından Köpetdağ'ın eteklerinde bisiklet sürdü. Sonuç olarak, Cumhurbaşkanı Akyol atı üzerinde yürüyüş yaptığı Akalteke Binicilik Kompleksini ziyaret etti. Gurbanguly Berdimuhamedov atı koşu bandına aldı ve onunla birlikte yavaş yavaş yürüdü. Sınma, at, deneyimli bir binicinin hareketlerini hassas bir şekilde dinleyerek bir tırısa koştu, diyor TDH. Gurbanguly Berdimuhamedov, Türkmenistan Cumhurbaşkanı'nın Akalteke Binicilik Kompleksini en son 27 Haziran'da ziyaret etti. Ardından başkent sakinleri tarafından Türkmen atının milli bayramı ve Ashgabat'ın kuruluşunun 140. yıl dönümü münasebetiyle kendisine hediye edilen Aksakar adlı atı yürüdü.